Dil katlediliyor.
Dil katlediliyor. Katleden biziz.
Evet.
İnsanlar kendi isimlerini bile doğru telaffuz edemiyorlar. Ne kadar acı aslında.
Tabii Abidin. Abidin diye bir şey yok.
Evet.
Abidin. Yani abid kul olan, kulluk eden. Ama çok komik hallere düşüyoruz. Yani çok üzücü bir şey. bin dokuz yüz ellilerin altmışların kitapları eğer sadeleştirilerek basılıyorsa biz bir felakete doğru gidiyoruz. Bugün nasıl nüfusta bir azalma var ise dilde de aynı sıkıntıyı yaşıyoruz.
Bir yozlaşma var o zaman.
Yozlaşmanın ötesinde bitiş var. Yani bugün Türkiye'nin sıkıntılarından biri nedir? Her görüşten ortaya getirilen bir şey var. Nüfusumuz giderek düşüyor. Nüfus artışımız azalıyor. Hatta eksiye gidiyoruz. Doğru. Ha bunun sebepleri nedir? İşte ekonomik şartlar vardır. Siz eğer her çocuğunuza kreşte bir yer bulabiliyorsanız millet üç değil beş çocuk da yapar. Onun okul masrafı yok ise küçük çocukların bezi, kreşini, gıda yardımı alıyorsanız millet altı çocuk da yapar.